Ben torunuma her zaman masalların gerçeğini anlatırım. Misal kırmızı başlıklı kız.
Evet efendim, nedir bu kırmızı başlıklı kız masalındaki gerçek?
Şimdi kırmızı başlıklı kız bir gün babaannesini ziyarete gitmiş.
Evet, sonra?
Bu kadar, gerisi uydurmadır.
Pamuk Prenses masalında mağdur olan karakter de bu durumda cadı mıdır?
Pamuk Prenses masalında asıl mağdur bizzat yedi cücelerdir. O prensesi eve aldılar, yedirdiler, içirdiler, barındırdılar, rızkını bölüştüler. Sonra sapık prens geldi aldı onu.
Canım siz de nerede gördünüz sapıklığını prensin?
Ölü kızı öpmüş ayol sapık işte.
Öyle şey olur mu? Boğazına kaçmış elmayı çıkarmak için masum bir öpücük bu.
Boğazından elma çıkaracak kadar öpüyorsa masum değildir o. O peri bu kadar şeyi dönüştüreceğine bir tane sürüngeni alıp prense dönüştürseymiş mutlu mesut sonsuza kadar yaşarlar.
Ama efendim saat 12'den sonra her şey değişiyor.
Niye?